Ərəb atlar qoçugidlər meydanı duyur, xənnət şərindən tökülən qamdur. Ya Əli isminə alam qurban dur, əvvəlcə imanım şah mərdandır, umur. İkinci iman xəbərəm aldım. Kəbə qapsında qəndil asandır. Bəhistəri zəna qədəm basancdur. Susuzcu gərlərin zehri kesendim. İkinci imamı İmam Hasan'dım. Üçüncü imamı Kabe'nin eradiyim. Okudum ey Kur'an'ı açıldı zehnim. Bilahim, Kerbela'ya vardım meylim. Susu can verip bir nur oh, oh eyniyem. Üçüncü imamım İmam Hüseyin'dir. Dördüncü imamım haber aldım. Əzizim xələfim, tün səcdeyim dan içindən 1000 ləhr ayibimliyəm. Haqqın kəlamıdır. Haqqın kəlamıdır gün kimi 1000 4-cü imamın Zeylabidin 5-inci imamı təbərradim. Ariflər ey, mən bizdə ilə şaradım. Müşküle düşmemiş Allah'ı çalır. Allah, oh, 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 Allah özüdür her şeye kadir. Beşinci imamım Muhammed Bagir. Altıncı imamım haber aldım. Elimde olurdur alem-i hain. Hizur-i pakine aliler layin. Edip diyor dinini yem ümmete şahin edip dünür dininin ümmete şair. Altıncı imamım Cefer-i Savzik. Altıncı ye ye. imamım Cefer-i Savzik. Yedinci imamı haber aldım. almay ey kalemin hakkında yazım. Arif olanlara demek ne lazım? Keş, o bağda olaydım Yettinci imamı Musa'yı Kazim Sekizinci imamı haber var o deyim Kılın ey namazlı ziyi kalmasın kazan Diyamet gününde verenler ceza Matemde de ona sahlayan azam Sekizinci imamı imam, imam Rıza Dokuzuncu imamı haber var o